Merhaba arkadaşlar, ben Cem, MC Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte GTA San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efsane oyun GTA San Andreas işte karşınızda. Ahanda CJ, ahanda San Andreas, ahanda gidiyoruz gördüğünüz gibi. Cep telefonuna cevap ver, tab tuşu. Hernandez kim lan? Memur Hernandez'miş. Adam bana cevap verdi. Abi küfür etme bak, videomda küfür etme, adam ol. Bir an sende de telefon var sandım. CJ niye telefonu aldı geri şey yaptı?
Whatever you say, bitch.
Ha, CJ şimdi konuştu. Tabi siz inşallah duyabiliyorsunuzdur. İkinci videoyu çektim, üçüncü videoyu çektim, dördü çektim mi lan? Dördü şimdi çekiyorum herhalde. Allah. Senden gıcık aldım. Şimdi seni niye öldürdüm bilmiyorum ama canım öldürmek istedi, o yüzden geberttim. Bölgeyi temizliyor. Aynen abi, kimse vermez bir şey. Oo, buzdolabı şekil. İyiyim hacı. Yahu he. Yahu zıkkımın dibi ya. Tamam hacı, zorluyorlarsa hallederiz. Tamam. Sen rahat ol. Bak Ryder'i de yanımda alırım. Hemen hallederiz ya, sıkıntı yok. Aynen gel Ryder gel. Gel hacı gidelim. Smoke sen de gel lan. Şişirmişin göbeği, azıcık kilo ver. Ryder işin gücün sigara içmek ya. Ne pislik adamsın.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Şimdi gel bakalım Ryder. Ryder sana bir vurmak istiyorum. O Ryder böyle çok değişik görünüyormuş lan. Neyse. Yahu he. Hocam bir dakika. Polis bey. Polis bey.
İn bakalım Ryder. Biliyorum lan. Ne yapacaksın? Biliyorum. Ben bu oyunu kaç kere oynadım. Biliyorum hangi kapı olduğunu. Bak burası. Eminim hacı. Aç. Açın lan. Gitmiyorum lan. Aç lan kapıyı. Lan bana artistik yapma bak. Bana şekil şukul yapma bak. Bana şekil yapmayın. O ne lan? Allah günah yazmasın. Bu tip ne? Bu tip ne? Geç hacı, geç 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 geç. O neydi lan? Lan ben buraya daha önce izlememiştim. O tip neydi lan öyle? Abi gözünü seveyim. Neydi lan o? Allah günah yazmasın. Bu ne ya? Gerçi Allah yaratmadı. Orası ayrı konu. Yani kurgulanmış bir şey sadece. O zaman bir şey olmaz ya. Boşver. Tip neydi öyle ya? Maymundan daha çirkindi adam. Maymunlar çirkin değil. Orası ayrı konu. Maymunları da Allah yaratmış yani. Ne kaçıyorsun lan? Ben de tanıyorum. Hayırdır? İsmini bilmiyorum ama biliyorum yani. Rayların hemen karşısında. Tamam gidelim. Ben CJ'yim, tamam mı? Bana laf yapma. Oo, kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Sopayla mı dalacağız? Ben bisikletle gidiyorum artık, sen neyle gitmek istiyorsan. Gel bakalım. Hadi lan. Ya tövbe yarabbim. Gelir misin buraya? Kardeşim gel işte, buradayım ya. He? Gel, illa dibine gelmek mi gerekiyor? Hadi hadi. Yürüsene lan. Ne uyuşuk adamsın ya. Bir de Thug Life adam diye övgüler yağdırıyorduk. Lan oğlum yürüsene. Ne mal adamsın ya. Ama daha yeni koşuyor. Valla görev olmasa ağzının ortasına bir tane vuracağım ha. İçeride ne kokuyor? Ben yumrukla dalayım mı? Ben bununla dalarım ya, tamam.
Vur. Hadi vur Ryder. Vur, ağzının ortasına geçir, adamsın.
Fuck them Grove Street fools.
Abi Hasan arıyor ya.
Grove Street going down.
Videonun içinde Hasan arıyor. Hocam bir dakika. Geber sen bir. Hasan video çekiyorum, dur bir. Az önce aradığımda neredeydin abi ya? Yapma gözünü seveyim. Lan geber, Ryder'e karışma. Ne kadar bizi ileride satsa da benim kardeşim sonuçta. Ya bir git. Hasan bir git. He tamam çıktı. Vallahi hacı ben de konuşmak isterim, aramak isterim ama videonun içindeyim ne yazık ki. Bu neydi lan şimdi? Burada kimse var mı? Yok herhalde. Burada kimse var mı? Burada var gerçi. Sen ne yapıyorsun? Ne lan bu evin içine soyunmuşsun? Değişik bir şekilde duruyorsun. Git üstüne giy lan. Lan ben buraya sıkıştım. He. Terbiyesiz. Hem de benim videomda. Hem de benim videomda yapıyor bunu. Ayıp günah ya. Ayıp ya. Bu ne ya? Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Öldün mü lan sen? Oğlum bu ne lan, iç çamaşırınızı buraya atmışsınız. Bu yaşıyor mu? Bu yaşıyor mu? Şimdi öldü herhalde. Yaşıyor lan bu hala. Geber. Lan ne garip adamlarsınız ya. Bu ne lan böyle? Herkes uyuşmuş böyle. Ne içtiniz oğlum siz? Bonsai mi aldınız? Ne yaptınız? Aynen Gross bir an Ryder'ın şeyini oldum sandım böyle. Neyse. Arabayla gidelim en iyisi. Bu Ryder hiç çekilmiyor valla. Hadi gidelim. İnşallah şeyleri karıştırmam ya. Hani 2 3 4 çektim ya böyle. Sırasını karıştırmam inşallah. Yok lan karıştırmam ya. Ben videoyu kaydetmeye şey yaptım hemen. Daha bir şuraya gerek de. Aynen abi, onlara bırakmayalım bu mekanı. Bu mekan bizimdir. Grove Street artık bizimdir adamım.
Later, homie.
Ve bölüm geçildi.
Biz şuraya kaydedelim. Evet arkadaşlar, 3 videoyu üst üste çektim. Gerçekten yoruldum. Bizi tweet yok. Bir çıkışları bir türlü yapamıyorum niyeyse ya. Bizi Facebook sayfamızdan ve web sitemizden takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.